Şimdi dua ile ilgili uzun uzun bir şeyler konuşmak isterdim ama bu mübarek günler vesilesiyle hatırınızda tutarsınız diye duanın daha çok makbul olduğu hal ve zamanları listelemek istiyordum. Benim notlarda şöyle bir 30'dan fazla zaman ve yer var. Mübarek zaman, mübarek mekan var. Şöyle okuyorum. Cuma günü duaların makbul olduğu bildirilen an. Kısa bir an. Bu ne zamandır? Belli değildir. Belki de gün içinde geziyordur. Belki de cuma ezanı hemen öncesi o sıra. Çoğunluk görüş de ikinden sonra için bir tahminde bulunuyor. Geçiyoruz ezan okunduğu an. Hadislerden, ayetlerden toplayarak söylüyorum, dikkat edin. 3. Secdede olduğumuz an. 4. Yağmur yağdığı an. Yağmur rahmettir biliyorsunuz. Allah'ın rahmeti iniyor. Allah'ın rahmeti iniyorken dua etmede fırsat. Sonra duanın makbul olduğu yerler. Kabe, Hicr, Kabe'nin kuzeyindeki o yarım dairenin içi, Hatim, Mescid-i Haram, Safa ve Merve, Arafat, Cebelür Rahme, Medine'de Mescid-i Nebevi içerisindeki Cennet Bahçesi denilen yer, Müzdelife ve Mina'da Meş'ar-i Haram kısmı ve ayrıca Mina. Sonra yine zaman ve mekan olarak cemreleri taşlarken, şeytan taşlama hacda. 7. Seher vakti. Seher kelimesi sihir ile aynı harflerdendir. O vakitler büyüleyicidir. Çünkü hiç riya yoktur. Karanlıkta namaz kılıyorsun. Riya yapacağın kimse yok. Sonra iftardan hemen önceki saatler. O başka 9, oruçlu halde iken yapılan dua. İnsanın sürekli ibadet halinde olduğu ibadet hangisidir? Sürekli ama. Oruç. Namaz hadi 1-2 dakikada bitiriyoruz. Ama oruç imsakla iftar arası sürekli ibadet halindesin. Gafil olsan da uyusan da ibadet ediyorsun. Allah Teala bize böyle bir imkan vermiş. 10 Cuma gecesi, 11 bayram geceleri, duaların makbul olduğu hal ve zamanları söylüyorum. 12 kandil geceleri, kandil geceleri.
Gece ne zaman bitiyor hemen söyleyeyim. Selamun hiye hatta metla'il fecr. İmsak dakikasıyla gece biter. Biz şimdi tarih çağları ve ayları, haftaları söyledik ama gün içindeki vakitleri söylemedik. Bu ayrı bir konu. Belki ileride anlatırız. 13. Farz namazlardan hemen sonra. Selam verdim. Unutmayın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'in elinden tutuyor. Ya Muaz, inni uhibbuke, ben seni seviyorum. Sonra diyor ki, her farz namazdan sonra şu duayı yap. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Bunu söyle diyor. Farz namazdan hemen sonra. 14. Ezan ile kâmet arasındaki zamanda. 15. Zemzem içerken. Zemzem içerken. 16. Abdestli halde uyumuş isek, abdestli uyuduk, uyandığımız an. Uyandığın an unutma. Duaların makbul olduğu bir haldir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam otomatikmen diyormuş ki Elhamdülillahillezî ahyani ba'dema emateni ve ileyhin nuşur. Unutmayalım. 17. Ölünün vefatının ardındaki zaman. Birisi yanımızda öldü. O zaman insanın gönlü biraz daha yumuşaktır, rikkattır. Biraz hüzünlüdür. Zihin kendisini muhasebe ediyordur. Dünyadan biraz uzaklaştırıyordur. Biraz daha Allah'a yakın bir hal geliyor insana. O esnada yapılan dua. 18. Allah'a hamd ve Resulüne salat arasındaki zaman. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyorsunuz, dua ediyorsunuz. Sonra yine Elhamdülillahi Rabbil alemin. Farkındaysanız sonunda Amin El Fatiha diye bitiriyoruz. Niye? O hamd ve salavatı yine getirelim diye. 19. Namazın son kadesinde tahiyyat duasından sonra selamdan önce yapılan dualar. Hatırınızda olsun. Oturduk, tahiyyatı okuduk, salavatları filan da okuduk. Sonra ayette, hadiste filan geçen dualardan alıntı yaparak ona belagatta iktibas deniyor, iktibas sanatı deniyor. Hadis-i şeriflerde de var bu iktibas yapılmıştır.
Kur'an-ı Kerim'de peygamber duaları, salih insanlar duaları, hadis-i şeriflerde filan o kelimeler aşağı yukarı neyi düşünüyorsanız hepsiyle ilgili dualar vardır. Selam vermeden önce bu duaları okumak. Bu konuda İmam Nevevi'nin ezkarını hatırlatayım. Zikirler diye bir kitabı var. Tercümesi de var. Nevevi Zikirler. Bir zahmet onu alalım. Böyle ara sıra karıştıralım. Efendimizin nerede hangi duası yapmış, ne demiş filan, hangi zikri yapmış bir bilgi. 20. Müslümana gıyaben yapılan dua. Biraz sonra meleklerin bize dua ettiği yerleri söyleyeceğim. Birisi bu. 21. Arafat'ta vakfe günü yapılan dua. 22. Ramazan içerisindeki dua. Ramazan'ın her günü, her dakikası böyle kıymetli. 23. Zikir toplantılarındaki anda yapılan dua. Biliyorsunuz Allah'ın zikredildiği yerde Allah'ın rahmeti iner biliyorsunuz. İşte dua için bir fırsat. 24. Zulme uğranıldığı zaman yapılan dua. Tam mazlum halde iken yapılan dua. Arada perde olmaz diyor hadis-i şerif. Direkt Allah'a ulaşır o. Allah onu kabulle karşılar. Evet. 25. Ana ve babanın çocuklarına yaptığı dua. 26. Yolcunun duası. Yolcu. Namazları seferi kıldığımız zamanlardaki dua. 27. Darda kalmış olanın duası. Darda kalmış. Allah'tan başka güvendiği hiçbir hali kalmamış böyle. Her şeyle Allah'a yönelmişiz. Ya Rabbi yetiş diyor. 28. Adil idarecinin duası. Bunlar dualarını alalım. 29. Salih evladın ebeveynine yaptığı dua. Salih evlat. Ana baba vefat etmiştir. Salih evlat arkasından dua edip duruyordur. 30. Abdest aldıktan sonraki an. 30 tane yer saydık. Hatta mekanları da sayarsanız 5-6 da onu saydık. 40'a yakın yer saydık. Bir de meleklerin insanlara yaptığı dualar vardı. Bunu da söyleyeyim. Melekleri de kendimize nasıl dua ettireceğiz? Bir de bu var. Melekler diyelim ki karşılaştık melekler dua et dedik, o da dua etti. Melekleri kendimize nasıl dua ettireceğiz? Şimdi söylüyorum. Burada da 9 tane madde var. 11 tane madde var. 1. Mü'min suresi 7. ayette belirtildiği gibi, Mü'min suresi belirtildiği gibi melekler insanlara bağışlanma diliyorlar. O ayette.
Buna göre sayalım. Tevbe ve istiğfar edip doğru yola tabi olanlara bakınız. Tevbe ve istiğfar edip doğru yola tabi olanlara melekler dua ediyorlar. Mümin 7. 2. Gıyaben din kardeşine dua edenlere melekler dua eder. Burada gıyabımıza bir mümin kardeşimiz var. Ya Rabbi şuna yardım eyle, sıkıntı gider filan. Rahatlat onu diyoruz. Ya da duasını kabul et diyoruz. Yanımızdaki melekler anında veleke bimislihi diyor. Sana da aynısı olsun. 3. Allah için mal harcayanlara melekler dua ediyormuş. Bir sadaka verdin, muhtaç birine bir yemek yedirdin, bir sıkıntısını giderdin. Melekler hemen sana dua ediyor. Ne diyorlar? Allahümme a'ti munfikan halafa. Ya Rabbi senin yolunda mal harcayanlara onun yerine mal ver. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vallahi sadaka malı eksiltmez diyor. Zaten ayet-i kerime de var. Yemhullahu riba ve yurbi sadakat. Allah Teala ribayı mahvediyor, sadakaları artırıyor. Ayet. Bakara 275-76. Geçelim. 4 abdestli olarak camide namazı bekleyenlere. Ezandan önce geldik. Tahiyyetül mescid namazımızı kıldık. Namazı bekliyoruz cami içinde. Melekler dua edip duruyorlar. 5. Cami saflarının ilk safında bulunanlara. İlk saf. Melekler dua ediyorlar. 6. Safların sağ tarafında bulunanlara. İmama göre sağda bulunanlara. 7. Yanlarında yemek yenen oruçlulara. Oruçluyuz. Yanımızda 2-3 kişi oturdu yemek yiyor. Melekler oruçluya dua edip duruyorlar. 8. Allah için ziyaret yapanlara. Melekler dua ediyorlar. Fi sebilillah, Allah rızası için bir insanı ziyarete gidiyoruz mesela. 9. İlim öğrenmeye gidenlere. Diyelim ki şu camiye geldiniz ya da bir ders halkanız vardı gittiniz. Giderken melekler öyle dua edip duruyorlar. 10. Hasta ziyareti yapanlara melekler dua ediyorlar. 11. Kadir gecesi ibadet edenlere. Bunda melekler dua ediyorlar. Hani o gece Kadir suresinde diyor ya melekler iner de iner.
Canlansalar ayak basacak yer bulamayı veririz. İnsan gibi canlansalar. Ortalık meleklerle kaplıyken insanlara da bu arada dua etmiş oluyorlar. Evet, bugünkü dersimizde tam bir saat. Bugün de bu olsun. Tarih çağları ve takvim anlayışımız olsun. Devamı da var işte, gün içindeki vakitler, şunlar bunlar. Bugün bu kadar olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.